Selam, astroloji severler. Bir aslan burcu kadınını bu kadar çekici yapan şeyin ne olduğunu merak ettiyseniz doğru yerdesiniz. Hadi aslan burcu kadınının dünyasına dalalım. Özellikleri, sırları ve neden her zaman ilgi odağı gibi göründüğü. Öncelikle aslan burcu kadınları güneş tarafından yönetilir. Bu, kendine güvenin sadece bir özellik olmadığı anlamına gelir. Bu onların tüm havasıdır. Bir odaya sanki oranın sahibiymiş gibi girer ve dürüst olmak gerekirse gecenin sonunda gerçekten de öyle olabilir. Enerjisi bulaşıcıdır ve insanlar doğal olarak ona çekilir. Ama işin aslı şu, sadece ilgi odağı olmakla ilgili değil. Aslan burcu kadınlarının kocaman, cömert bir kalbi vardır. Çok severler, arkadaşlarını şiddetle korurlar ve sizi herkesten daha yüksek sesle alkışlarlar. Eğer onun çevresindeyseniz şanslısınız demektir. Şimdi hırstan bahsedelim. Aslan burcu kadınları sadece hayal kurmazlar. O hayallerin peşinden ateşli bir tutkuyla koşarlar. İster kariyer, ister aşk, ister kişisel hedefler olsun, o tamamen işin içindedir ve sizi de istediğiniz şeyin peşinden gitmeye teşvik edecektir. Ama unutmayalım ki her aslanın sırları vardır. O cesur dış görünüşün ardında aslan burcu kadınları şaşırtıcı derecede hassas olabilirler. Eleştiri, göstermese bile derinden etkiler. Bu yüzden bir aslan burcu kadınını önemsiyorsanız unutmayın, nezaket çok işe yarar. Ve işte başka bir sır, takdir edilmeye ihtiyacı vardır. İltifatlar sadece hoş değil, onlar onun ateşi için yakıttır. Ona sevgi ve sadakat gösterin, ömür boyu bir arkadaşa veya partnere sahip olacaksınız. Yani bir aslan burcu kadını tanıyorsanız onu kutlayın. Ve eğer siz bir aslan burcu kadınıysanız, ışığınıza sahip çıkın. Dünya bu ateşli, altın enerjiden daha fazlasına ihtiyaç duyuyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı ve Aslan Burcu hikayelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere, Yıldız Gözlemcileri.